Evet, on sekiz Şubat iki bin yirmi dört, gece yaklaşık saat iki, on sekiz Şubat'ın ilk günleri bir dişi karakulağa ilk defa vericimizi taktık. Şu anda anestezinin etkisinde. Yavaş yavaş ayılıyor. Onu fazla rahatsız etmeden güvenli bir şekilde tamamen ayılmasını ve kendine gelmesini bekliyoruz. Orman yangınlarından sonra özellikle iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki, e, yazlarında yaşanan büyük orman yangınları Muğla bölgesinde, özellikle Marmaris'te ve Köyceğiz'de karakulakların habitatlarını yıpratmıştı bu yangınlar. Yangınlardan sonra yaban hayatının durumunu anlayabilmek maksadıyla proje geliştirmiştik. Derneğimiz Natura ve üniversitelerimiz Muğla Sıtkı Koçman ve Çankırı Karatekin Üniversitesi olarak ve ilk defa Türkiye'de bir dişi karakulağa verici takmış bulunmaktayız.